Düzgün türdeş küre şekildeki gibi dengedeyken duvarın küreye uyguladığı tepki kuvvetinin büyüklüğü 5 Newton'dır. İpteki T gerilme kuvveti ve kürenin ağırlığı G nedir? Sürtünmeler önemsizdir. Bu soruyu çocuklar iki yolla çözelim. Birincisi X ve Y eksenlerinde bileşenlerine kuvveti ayırarak çözelim. Şurası gördüğünüz gibi 30 derece 90 olduğuna göre şu açı 60 derece olur. Getirip T kuvvetini şöyle çiziyorum. Çocuklar şurası T. Şu açıda 60 derece. T'yi bileşenlerine ayırırsak bileşenlerden birisi Y eksenindeki, biri de X eksenindeki bu bileşen. 60 derecenin hemen komşusu olduğu için şu bileşen T çarpı kosinüs 60. Kosinüs 60'ı da şurada yazmıştık. 1 bölü 2. Yani T çarpı 1 bölü 2. 60 derecenin karşı tarafındaki olan bileşen yani düşey bileşende T çarpı sinüs 60 olur. Sinüs 60'ı da şurada vermiştik. Kök 3 bölü 2. T çarpı kök 3 bölü 2. T kuvvetini iki bileşenine ayırdım. Artık bunu görmüyorum. Bileşenleri göreceğim. Burada aşağıya doğru cismin ağırlığı var. G. Bir de sola doğru yatayda duvarın tepki kuvveti var. Duvarın tepki kuvvetini de vermişiz. N. O da kaç olacak? 5 Newton olacak. Bu sistem böyle dengede olduğuna göre sola olan kuvvet sağa olan kuvvete eşit olacak. Yani T çarpı 1 bölü 2 5 Newton'a eşit olacak. Yani şunu söyleyebiliriz. Bu sistem dengede olduğuna göre x eksenindeki kuvvetlerin bileşkesi 0, y eksenindeki kuvvetlerin bileşkesi 0. Öyleyse x'tekilerin bileşkesi 0 olduğuna göre T çarpı 1 bölü 2 kime eşit olacak çocuklar? 5 Newton'a eşit olacak. Buradan da T eşittir kaç çıktı? 2'yi diğer tarafa attık. 10 Newton. İpteki gerilme kuvvetini bulduk. Yukarı olan kuvvet de aşağı olan kuvvete eşit olacak. Yani y'dekilerin bileşkesi de 0 olacak. Aşağıya doğru ne var? G var.
Yukarı doğru ne var? T çarpı kök 3 bölü 2 var. T'yi 10 Newton bulmuştuk. Çarpı kök 3 bölü 2. Onu 2'ye bölersek burada kaç olur? 5 kök 3 Newton olur. Bu da G yani kürenin ağırlığı. Şimdi geliyorum ikinci yöntem. Çocuklar 5 Newton'luk kuvvet var. Duvarın tepki kuvveti. İpteki gerilme kuvveti var. T. Bir de aşağı doğru bu kürenin ağırlığı var. Kürenin ağırlığında şöyle G yazıyorum. Bunu bilmiyoruz. Aşağıya doğru G yazdık. Şuranın 60 derece olduğunu bulmuştuk biraz önce. Buranın 60 derece olduğunu bulmuştuk. Diyorum ki şekildeki gibi bir noktada kesişen 3 kuvvetin bileşkesi 0 ise uçuça eklendiğinde çocuklar üçgen oluşur. Üçgen oluşursa biz bunları üçgen yapalım. Üçgendeki bağıntıları, formülleri kullanarak sorumuzu çözelim. Getirip başlıyorum. İstediğim kuvvetten başlayabilirim. Yukarıya doğru çapraz 60 derece yapacak şekilde ne var? T kuvvetimiz var. Aşağıya doğru bir kuvvetimiz var. O da G gördüğünüz gibi. Sola doğru da duvarın tepki kuvveti var. O da N? O da 5 Newton'mış. Yatayla yapılan açı, T'nin yatayla yaptığı açı 60 derece. G ile N'nin açısı, G ile N'nin arasındaki açı 90 derece. Bu açıda gördüğünüz gibi kaç olur? 30 olur. Yani T'nin düşeyle yaptığı açı 30 derece. Onu buradan da zaten biliyorduk. Çocuklar bu özel üçgen olduğu için bir hatırlatmak istiyorum. 30 60 90 üçgeni, burası dik. Bu açı 30, bu açı 60. 30'un karşısına K diyorsak 90'ın karşısı kaç olacak? 2K olacak. 60'ın karşısı da K kök 3 olacak. Bakın 30'un karşısı kaçmış? 5. Yani K 5. 2 katı olduğu için bura 10. Burada kaç olur? 10 kök 3 olur. Yani G 10 kök 3. T de gördüğünüz gibi 2K yani 10 Newton olur. Bakın biz T'yi burada 10 Newton bulduk. G'yi kaç bulduk? 10 kök 3 Newton bulduk.
İster bileşenlerine ayırarak yapın, isterseniz üçgene tamamlayın, çözün. Hangisini istiyorsanız. Bir de Lami teoremi ile de çözebilirsiniz ama ben tavsiye etmiyorum. Mümkünse üçgen haline getirin ve soruyu kolayca çözün. Olmuyorsa, 3'ten fazla kuvvet varsa veya biraz daha açılar güzel verilmemişse bileşenlerine ayırarak çözebilirsiniz.